Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rico çıkartana kadar üzüm yeme videosu çekeceğiz. Üzümlerimiz burada. Kendiniz görebilirsiniz. Rico'nun mermileri üzüm kimi olduğuna göre ona göre böyle bir video çekmişiz. Gel buraya. Şimdi buradan birikmiş kutularımız var. İçimizde de kardeş Azeri Türk. Bir tane ağzına atayım. İlk kutumu ben attım. Buna geçen videoya bakmadınızsa aşağıda var. Bakabilirsiniz. Ama diğer çıkartana kadar lokum yeme videosu. Bir kes buraya. Ben atayım. Geliyor mu? Yok, gelmiyor, gelmiyor. Oha, geldi geldi. Yes, Poco geldi. Poco geldi. Poco geldi. Ağzıma atmıyorum 5 tane. Eğer çıkmasa 5 tane atsam. Abi.
Bana niye küçük kutu düşüyor?
Düşecek, düşecek. Sen bu tarafa bir gel. Ben büyük kutu açıyorum.
Yine bana küçük kutu.
2 mega ben atayım, 1 mega atayım. Ay çıkmaz mı? 4 yazmıştı değil mi?
Evet.
Oha! Aç aç. Çıkar çıkar.
Çıkmadı.
Ha tamam, sen aç büyük kutuyu. Ben de diğer büyük kutuyu açayım. Açsana. Ben de diğerini açayım. Aa, ağzımıza atmayı unuttuk.
Evet.
10 tane at, 10 tane. Ben de 10 tane atacağım. Aa, unutmuşuz. Özür dileriz, unuttuk. Ay çok ekşi. 5 tane attım, 5'ini de atayım. Çok ekşileşmeye başladı. Gel burada ye. Hiç kimse görmüyor.
Adı burada çok güzelmiş.
Bakın. 2 tane attım, şimdi üçünü de atayım. Ya bu ne? Çok ekşileşmiyor. Kim atıyorum ben mi?
Evet.
Gel çıkmaz ya bundan, çıkmaz çıkmaz. Açtım sana. Bunu aç aç aç. Meganı sen aç tamam. Aç aç.
Zaten benim sıramda gelecek.
Kamerayı böyle şöyle buraya alsak güzel olur ha. Evet, bu daha güzel oldu. Aç. Ben açıyorum. At ağzına 5 tane. Ben de atayım lan. Unutturuyorsun. Arada yardıma sal.
Tabii ekşi. Yere niye düşürüyorsun? Ha? Ben mi atıyorum? Şimdiden 5 tane atayım çünkü çıkmayacak. Söyledim ben. Sen aç. Ağzına 5 tane aç. Çıkmaz. Mega'dan çıkmaz. Ben sana söylemedim mi çıkmaz? Açsana.
Sen baksana.
Aa, geliyorum. El Primo geldi.
Bu!
Rico geldi, bu üzümler pişir. Bu kadar kaldı ya.
Ben niye birini artık yedim?
Sen ye, ne yapayım ya? Sen kendin yedin. 2 yazma, 5 tane daha atıyorum ben. Hani bir şey daha.
Ya bir küçük kutu çıkmaz. Çıkmaz. Ben salakladım.
5 tane. Aa, ekşi. Ha. Kameranın yanına gelir misin? Yüzünü de biraz bu tarafa çek. Kamerada yarı görünüyor. Hayır, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Gelmez zaten. 5 tane atıyorum bir de. 5 tane atayım sonra. 5 geliyor.
Geliyor, geliyor bu kadar. Ha geliyor. Bir bakalım. Peri!
Hey.
Az önce sana demiştim ya peri çıkacak.
Sakin ol, sakin.
Bir de El Primo demiştim. Onda.
El Primo'nun bokunu ben demiştim. Hakkı.
Sana küçük kızım.
Sen Rosa'ya. Sen Rosa'ya demiştin.
Ya.
Aç aç.
Ya.
Yedin mi sen az önce 5 tane?
Ha.
Ha.
Şimdi birini artık.
Ama El Primo çıktı, niye yedin?
Öyle böylesine tatlı olsun biraz.
Bana mı? Ama bunu da ben atacağım ha. Ha, ben dedim sana. Başlarında sana söylemiştim. Başladıkta sana söyledim. Aa, 5 tane atıyorum.
Elini çek, elini çek.
Ya. Ya kesin de ben de sana öyle yapmıştım. Arkadaşlar görüyor musunuz? 5 tane. Daha
6 tane yedin salak.
altı mı yedim?
Evet.
Bundan sonra bakın kaç karakter çıktı. 3 çıkmış ya.
İyi iyi.
Ya biz nereden açıyoruz? Ha, Brawl Pass'ten açıyoruz. Ben evimi kupa yoluna açıyorum. Allah'ım ne olur çıksın Allah'ım. 6, 6, 6, 6.
Ya sen var.
Bir tane bedava atıyorum. 6 yazdığı için.
Böyle bir tane.
Oyun beni seviyor işte. Lord Enzel'in kanalında linke bırakacağım. Linkini bırakacağım, orada abone olabilirsiniz.
Rosa çıktı. 5 tane atamam. Çünkü bir karakter çıktı. Sen at at.
Ya buraya küçük.
Bundan sonra şimdi bir yerde açtırırız bundan sonra. Piper!
Küçük kutuda Piper.
Oha! Kaç kupayız lan biz? <coughs> Aa, boğazda kaldı. Gel gel gel.
Küçük kutuda.
Kendi hesabıma Piper çıkartamadım hala.
Dün Daryl çıkmıştı küçük kutudan. Şimdi de Piper.
Hep şimdi ben mi atıyorum? Ben niye az mı atıyorum? Salaklaştım iyice.
Ben de sana karşı ben
Piper çok güzel ya, salaklaştırdı bizi. Ha bir şey çıkmadı.
Bak bundan
Atayım şimdi diyen. Dur dur. Dur dur dur.
ben bir tane niye atmıyorum?
Ben attım. Bugün iki tane büyük mega kutu açtık. İkisinden de karakter çıktı. Birinden El Primo, birine ne çıktı bir ya? Rosa.
Bana Piper çıkıyor.
Çıkmıyor ya. Piper, ne Piper'ın sırası mıydı? Bana bir şey çıkmadı. Dur dur, 5 tane atayım ağzıma. 5 tane atayım da. Hayır Piper'ın. Allah kahretsin. Ağzına 5 tane at. At at.
Çıktı karakter.
Ne çıktı ya? Atsana artık. Atıp otur otur.
Yok.
Ya ben en küçük kutu bundan bir video öncesinde küçük kutudan Daryl çıkartmıştı ya. At.
Benim baktım var.
Sen sıran mı? At at.
Tamam. Allah kahretsin.
Piper nasıl çıktı ya? Ben gel ikimiz açalım.
Tamam.
Aa 5 tane at. Ben de atayım ya. Unuttum ben. Unuttum. Özür dilerim. Evet. Bakın 5 tane.
Belki bana da çıksak.
Ya burada gel.
Açsana mega kutunu.
Açıyorum açıyorum.
Bir saattir açmıyorsun.
İkimiz atmalıydık ama ha ha ha. Bir şey çıkmaz. Aa, hala kupa yol var kupa.
Benim sıram, benim sıram.
Ha, aç aç.
Bak buradan çıkmıştı arkadaşlar bana derli. Ne yapayım?
Bu parmağınla ya. Cin!
Abi. Abi ne?
Bu kadar bağlıyım.
<laughs>
Ya sana bir şey çıkmıyor. Salak.
Jesse çıktı bana.
Ben de öyle
Her zaman bana Jesse çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Ben dün oradan şey çıkmıştı. Şimdi de
Otur otur. Yine küçük kutu sana geliyor. Abi bunun küçük kutuda bir büyü mü yaptın? Aa 5 tane atmak unuttum. Sen de at bir tane.
Ben karakter çıkarttım. Ben karakter çıkarttım.
Yok ondan öncekinde. Brawl Pass'inde. Ben attım sen atmadın. 5 tane. Eksi eksi. Artık karakter gelmedi. Gizemli geldi. Destansı geldi. Ben bu temsilci Ben Rico istiyorum abi.
Hepsini de ben çıkarttım. Abi küçük kutu bana.
At at.
Hile atmışım ben. Ben asıl dünyada hile atmıyorum arkadaşlar.
7 savaşçı mı çıktı? Olamaz. Gel buraya ya. Video kaç dakika oldu? Aa, 10 dakika olmuş. Sağ olun, selamet kalın. Bu videomuzda bu kadardı. Rico çıxmasa da çok güzel karakterler. Yok.
Hepsini de ben çıkarttım ya.
Piper.
Ya ben çıkarttım, bana ne?
Piper. Sonra buna Cin var.
Ben çıkarttım. Cin de çıkarttım.
Sakin. Cin çıktı küçük kutudan. Ama
Hepsini de küçük kutudan çıkarttım.
bu da böyle yükseltelim. Oğlum niye? Bitmedi mi? Aa, bitti. Rosa mı çıktı? Rosa da yüksel.
Ben kaç karakter çıkarttım abi?
Sonunda size bir söz söyleyeceğim. Onun için bunları yükseltmem gerek.
Ne kadar garip.
Yine bir hesap çekilişi yapacağım. Ona da katılmak isteyenler. Bundaki önceni bir abimiz kazandı çekilişi. Hesabını kazandı.
Ben.
Yorumunu da yazacağım. Oğlum. Oğlum bir kamera bir git. Bir git. Ya o.
Ya bunu tutma. Bak.
Evet. Sonunda.
Ben kaç karakter çıkarttım?
Bunları yükseltip size çekilişin hangi hesapta olduğunu söyleyeceğim.
Abi ben kaç karakter çıkarttım?
Ama bu çekiliş bu vaxt olmayacak. Hesapta yarın göstereceğim. Hiç nasıl çıktı? Bizim oranımız
Küçük kutudan Piper Hem de cin çıktı.
Aha, bir tanesini atmamışız. Neyse.
Time to get constructive.
Tipsiz, tipsiz.
İyi iyi.
Tipsiz resmini buraya koyalım. Oğlum, kamerayı buraya koyalım.
İyi. Hepsi iyi. Buna çıkanlar pis.
Oha, böyle. Evet. Sağ, bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak
İsterseniz bir tane de yiyeyim.
Az ye lan. Abone olun ve arkadaşlarınıza bizim kanalımızı tanıtın. 100 abonede yepyeni güzel bir video gelecek. Qəşəng bir video gelecek. Ama 100 aboneye yaxınlığında da bir videolar gelecek. O videoları da izlemek istəyirsinizsə kanalımıza abone olun, like atın. Videomuz böyle. Oğlum, video kapat.